Merhaba sevgili DGS öğrencim, yeni videomuza hoş geldin. Bugün bu videoda sana DGS ile okul öncesi nasıl kazanılabilir, nasıl rakiplerin önüne geçebilirsin bunu anlatacağım. Öncelikle şunu bilmen lazım. Okul öncesi son zamanlarda çok popüler olan, maaşları gitgide artan, daha fazla saygı gören, atama oranları yüksek, iş bulma oranları yüksek, kaliteli bir bölüm. Şimdi hal böyle olunca nasıl ki bir şeyi birileri çok isterse o değerlenir. Okul öncesi de DGS ile değerli bir bölüm. Sözel adına konuşacak olursak. Yani sözelcilerin en çok istediği bölümlerden bir tanesi okul öncesi. Bir diğeri özel eğitim. Bunlarla ilgili ayrı videolarım var zaten. Şimdi DGS ile okul öncesi kazandırdığım birkaç öğrencimiz oldu. Böyle ilk binlere sokabildiğim, ilk binlere yaklaştırabildiğimiz çok kötü sıralamalardan gerçekten çok iyi sıralamalara, iyi üniversitelere gönderdiğim sözel öğrencilerim oldu. Onlardan edindiğim tecrübe, sağda solda öğrencilerin yaptığını gördüğüm bazı yanlışları size burada anlatıp bunları yapmamanız için, bunların üstesinden gelmek için neler yapabileceğinizi anlatacağım. Kısa bir video olacak, uzatmayacağım. Zaten sen süresini görüyorsundur diye tahmin ediyorum. Şimdi sevgili öğrencim, ilk yapılan hata sözelcilerde matematiği ciddiye almama ve yanlış kaynaklardan, yanlış hocalardan çalışma. Şimdi ben özel koçluk yapıyorum ücretli bir şekilde. Hani senin gibi hazırlanmak isteyenler olursa bana geliyor. Diyor ki hocam beni hazırlayın, ben de onları hazırlıyorum. Bu tarz gelen kişilerin bile en büyük rastladığım hatası hocam matematik çalışmayayım, hocam şu kaynağı kullanayım ya da şunu almıştım şunu kullanmak istiyorum gibi yanlışı zorlama eğilimi var öğrencilerde. Bu ne demek? Şimdi eğer sen sözelciysen büyük ihtimalle matematiğin kötü. Matematiğin kötüyse matematiği en temelden almak zorundasın. Çünkü nasıl ki üniversite matematiğiyle matematik çalışmaya başlayamayacağın gibi, sen çünkü 5-10 matematik neti bile yapamayan bir insansın. Büyük ihtimalle genelden konuşuyorum. Eğer o netlerdeysen de matematiğe en temelden başlaman lazım. Bunun için en güzel kaynak benim görüşüm antrenmanlara matematik 1. Peki hocam o bittikten sonra ekstra ne kaynağı çözeyim? Direkt DGS kaynağı mı alalım? Hayır, bence daha çok TYT kaynaklarıyla çalışmayı ön planda tutun. Bir diğer yanlış, hani yanlış kaynak kullanımı zaten burada devreye giriyor. Öğrencilerin birçoğu diyor ki ben DGS öğrencisiyim. DGS adı altında çıkarılan DGS hocalarının YouTube kanallarını dinleyeyim, DGS hocalarının kitaplarını kullanayım. Ama maalesef bu biraz yanlış. Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. DGS kitlesi küçük bir kitle. Pazarı küçük bir pazar. Dolayısıyla daha az bilgili, daha az kaliteli diyebileceğimiz hocaların daha az kaliteli kaynakları çıkıyor genellikle bu alanda. Zaten benim öğrencilerim genellikle çözdükleri zaman işte önceden DGS kaynağı çözmüşse ben sonra TYT spesifik bir kaynak kullandığımda ya da daha kaliteli bir kaynak kullandırdığımda hocam ben daha önce boşa çalışmışım diyor bana zaten. Çünkü gerçekten DGS kaynaklarının çoğu sadece öylesine yazılmış. 15 sene önceki soruların hala kullanıldığı, çok da özen gösterilmemiş, başarılı olmayan, öğrenciye bir şey katamayacak kitaplar. Dolayısıyla bunları kullanmak yerine Kanalda nasıl çalışılır videom var. 40 dakikalık uzun, bulursunuz. Yakınlarda atmıştım. Belki bu videoyu sonra izliyorsan da gene bulabilirsin yani. Yaz Kazım İncebacak nasıl DGS çalışılır orada çıkar. O videomu izleyip oradan kaynak önerilerime bakabilirsin. Orada sana sözel mantık nasıl çalışılır, sayısal nasıl çalışılır, paragrafta hangi kaynakları çözebilirsin hepsini detaylı bir şekilde anlatıyorum. Hangi hocaları kullanman gerektiğini de söylüyorum aslında. Şimdi öğrencinin bir diğer sıkıntısı da ya bu hoca hoşuma gitti, ben bu hocadan anladığımı düşünüyorum, onu izleyeyim. Ya şimdi anladığını düşündüğün hoca değil de sana bir şeyler katabileceğini düşündüğün, seni zorlayan hocalarla çalışmak daha iyi. Çünkü piyasadaki bazı hocalar en kolay soruları, en kolay kaynakları yapıp amacı öğrenciye yapabilirsin özgüveni aşılayıp sınavda başarısız olmalarını sağlamak. Hani ben senin sınavda başarısız olmanı istemiyorum. Bu yüzden dediğim gibi doğru hoca kullan, doğru kaynak kullan ve matematiği ciddiye al ve temelden çalış. Bir diğer konu zaten paragraf çalışma konusu. Paragraf çalışırken de dediğim gibi işte burada yine yanlış kaynak konusu devreye giriyor. Sadece DGS kaynaklarına yönelmeyin. TYT kaynaklarına da bakın. Hatta DGS öğrencisiyim ama KPSS'de çözeyim mi? Tabii ki de çözebilirsin. Ama matematikte olduğu gibi paragrafta da temelden başlamamız lazım. O videoda nasıl temelden DGS paragraf çalışmaya başladığını anlatıyor. Şurada büyük ihtimalle kartlar var. Oraya koymuş olabilirim. Koymadıysam da dediğim gibi sen arayıp bulabilirsin. Yani bu nasıl çalışılır, hangi hocadan çalışılır mevzusu gerçekten ciddi bir mevzu. Bir diğer konuda sözel mantığa az çalışmak oluyor arkadaşlar. Lütfen bu sınavın çok ciddi bir sınav olduğunu, sizin gibi bu bölümü isteyen binlerce öğrenci olduğunu unutmayın. Bugün en basitinden herhangi bir DGS grubuna girin. Facebook'ta, WhatsApp'ta, orada burada. Sorun, okul öncesi kazanmak isteyen kaç kişi var diye büyük ihtimalle yüzlerce kişi çıkacak. Ama zaten o kadar kontenjan var. Ki bunlar sadece sizin ulaşabileceğiniz insanlar ve ulaşamadığınız on binler olduğunu düşündüğümüz zaman demek ki bu mücadele biraz zor olacak. Hatta açık söyleyeyim, bu videoyu izleyenlerin büyük çoğunluğu %90'dan fazlası büyük ihtimalle kazanamayacak. Onlardan olmamak için sana bir tavsiye. Lütfen herkesin yaptığını yapma. Herkes bu hocadan çalışıyormuş, ben de onu çalışayım. Yapma. Alışveriş sitesine girip DGS yazınca ilk çıkan kaynağı alma. Çünkü unutma, çoğunluk dediğim gibi %90 bu sınavı kaybedecek. İstiyorsan ki o %10'luk azınlıktan olayım, aklını kullan, düzenli çalış, akıllıca çalış ve bakın üstüne basa basa söylüyorum, akıllıca çalışmanız lazım. Direkt bodoslama DGS yazdım, ilk sözel kaynağı DGSK aldım, çözeceğim, ondan sonra böyle bir şey yok. Hiçbir zaman da olmayacak. Bu bir süreç. Sen hayatını düzene sokacaksın, ders çalışma hayatını düzene sokacaksın, ancak bu şekilde kazanabilirsin. Ve böyle bir insansan da bu şekilde bunu daha ileriye götürerek daha iyi olabilirsin. Kendini daha iyi bir versiyon. Yani okul öncesi kazanmak istiyorsan bunlara dikkat etmen lazım. Kısaca özetlemeye çalıştım. Ekstra olarak kanalda faydalanabileceğim bir sürü video var. Onları da izlemeni tavsiye ederim. Eğer bu yolculuğu yalnız başına geçirmek istemiyorsan da ücretli koçluk yapıyorum. Onun için de bana özelden ulaşabilirsin. Aşağıda telefon numaram ve Instagram'ım var. Oradan da takip edebilirsin. Çeşitli konularla ilgili bilgi paylaşımı yapıyorum. İşine yarayabilecek belki bazı bilgiler olur. Umarım video hoşuna gitmiştir. Video hoşuna gitmişse lütfen abone ol tuşuna basıp beğenirsen teşekkür mahiyetli, emeğe saygı mahiyetli çok hoşuma gider. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.